Aşkım kapı çalıyor.
Alo, kim geldi?
<laughs> Ben geldim. <laughs>
Aa, kargocu hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Kargonuzu getirdim.
Abi ben televizyon söylememiştim ki.
Nasıl ya? Televizyon senin. <laughs>
Hayır kargocu abi, yanlış kargo getirmişsin, karıştırmışsın kargoları. Ona bu ne ya, ben bunu söylememiştim.
Ben hiç kargo karıştırmam ya. <laughs> Ben yıllardır kargoculuk yapıyorum. Senin yaşın kadar kargoculuk yaptım.
Abi benim kargomu Tarık'la karıştırmışsın işte. Bu televizyon Tarık'a ait. Ben televizyon sipariş vermedim. Allah Allah, kargoma ne oldu benim? Bu telefonda ne böyle ya? Al Tarık al, kargocu kargoları karıştırmış. Bu televizyon senin, o telefon benim. Ana, bu telefonda bir sürü özellik var. Dur bir şunu deneyeyim. Aa Tarık ne yapıyorsun? Ya bir özellik deneme oğlum ya. <laughs> Oğlum bu ne, köpeğe dönüştün. Tarık çabuk beni eski halime geri döndür oğlum, bu ne ya, ne yapıyorsun bana? Oğlum bu ne güzel telefonmuş.
Oo Tarık, yeni köpeğin hayırlı olsun kardeşim.
Ne oğlum bas kanka, yeni köpeğimin adı Paşa. Ya ben yeni köpeği falan değilim Abbas, tamam mı? Ben Ferited kardeşim, bu beni köpeğe dönüştürdü.
Ana ne kadar tatlı bir köpek. Dur şuna bir kemik vereyim bari. Al bakalım tatlı köpek paşa. Al sana kemik verdim.
Ya Tarık beni eski halime geri çevir. O kemik sevmiyor ya. Bu köpek meyve tabağı seviyor. Meyve tabağı sever.
Meyve tabağı seven köpek mi olur yahu?
İkiniz de var ya şimdi siz görürsünüz oğlum. Paşa gel bakalım oğlum buraya. Kucu kucu. Gel bakalım oğlum. Ben sana gelmeyi göstereceğim. Gel bakayım oğlum sen buraya. Aa, ne yapıyorsun? Bacağımı bırak. Oğlum seni polise veririm. Ne yapıyorsun? Senin böyle bacağını ısırırım işte Tarık. Senin böyle bacağını ısırırım.
Oğlum ne oluyor? Bu köpek niye ısırıyor seni? Bu köpek sahibini ısırıyor mu?
Aa, bırak bacağımı. Aa, böyle ısırırım işte bacağını Tarık. Böyle ısırırım işte bacağını. Aa, bacağım acıyor, bırak. Yo bırakmayacağım Tarık, bırakmayacağım. Böyle ısırırım işte. Aa, bacağım. Seni şimdi polise vereceğim, sen görürsün. Memur bey bu köpek bacağımı ısırıyor. Aa, bacağım.
Ne yapayım bacağını ısırıyorsa ha? Burası polis merkezi.
Memur bey tutuklayın şunu, hapse atın. Memur bey bana et vermedi, bana kemik suyu vermedi, o yüzden ısırıyorum bacağını. Böyle sahip olmaz olsun. Al böyle ısırırım işte bacağını. Aa bacağım.
Ne yapayım, köpeği hapse mi atayım, ben bir şey yapamam.
Aa bacağım, tamam kanka. Aa, tamam ısırma, eski haline geri döndüreceğim. Aa, bu eski halime çabuk beni geri döndür, yoksa ısırmaya devam ederim. Tarık bacağını bırakmam. Al al tamam döndürüyorum. He şöyle adam olacaksın Tarık. Şimdi benim telefonumu bana geri ver. Tamam kanka tamam, sen kazandın, al veriyorum. He böyle adam olacaksın Tarık. Oğlum bu telefon var ya, çok özellikli bir telefon, biliyor musun? Evet fark ettim, çok değişik Özellikler var. Mesela bu telefonda bir diğer özellik abi, telefonda zaman makinesi var. Bak şimdi zaman makinesiyle şimdi geçmişe ışınlanacağız. Geçmişe mi ışınlanacağız? Ne kadar geçmişe? Yani o ne kadar geçmiş olduğunu bilmiyorum Tarık ama dur bakalım şimdi, dur gidiyoruz şimdi, hemen ayarlıyorum. Aa, geldik. Şu an hangi yıldayız? 1965 mi? Vallahi hangi yılda olduğumuzu bilmiyorum Tarık ama geçmiş yıllarda olduğumuz kesin. Oo, şurada bir köy var. Bu ne oğlum, köyde kimse yok. Herhalde bu yıllarda insanlar icat edilmedi. Tarık, insanlar icat edilmediyse bu köyü kim yaptı o zaman? Doğru. <laughs> Vallahi Tarık ya, yarım zekalısın yemin ediyorum ya. Oğlum bu ne böyle? Bu nasıl bir köy ya? Geçmiş yıllarda köyler ne kadar garipmiş. Aynen öyle ama bak bu köy terk edilmiş. Aa, siz nereden geldiniz? Aman Allah'ım. Oğlum bunlar mağara adamları. Oğlum mağara adamları. Merhaba abi, selamünaleyküm. Tarık bunlar bizi anlamıyor kardeşim. Bizim dilimizi konuşmuyorlar herhalde. O zaman İngilizce konuşuyorlardır. Hello, my name is Tarık. Tarık ne İngilizcesi? Bunların zamanında bırak dili, arabalar bile yok. Hiçbir şey yok ki bunların zamanında. Bunlar hayvan yiyorlar. Olamaz, saldırıyorlar. Aa! Oğlum neredeyiz biz böyle? Aa, olamaz. Oğlum ışınla bizi. Telefonunu kullan. Tarık kullanırım kullanmasına ama ben ışınlayabilirim kendimi sadece. Seninle yakın olmam lazım ikimiz ışınlayabilmem için. Ne kadar yakın? Yanımda olman lazım kardeşim şu an ama yanımda değilsin, biraz uzaksın bana. Olamaz. Abicim benim etim lezzetli değildir. Gidin Tarık'ı pişirin ya. Beni niye pişiriyorsunuz? Aslanı pişirin. Onun eti daha lezzetli. Olamaz arkadaşlar, her şey buraya kadarmış. Bu telefonda başka özellik yok mu? Oğlum illa vardır birkaç özellik falan, bir keşfet. Olamaz arkadaşlar. Olamaz, kurtarın bizi. Allah, burası sıcak olmaya başladı. Kanka ben bacaklarımı hissetmiyorum. Bacaklarım pişti. Tarık biraz hareket et kardeşim. Geç pişirirler o zaman seni. Hareket et kardeşim, hareket et. Tamam. <laughs> O ne oğlum öyle? Aa, dinozor. Aa, dinozor geldi. <laughs> Hepsi kaçtı arkadaşlar. Ne oldu hep böyle korkup kaçarsınız işte. Ana bu bize yardım ediyor. Aa, Allah. Aa, yiyecek zannettim Tarık, beni aşırı korktum. Ana, yok teşekkür ederiz dinozor kardeşim. Çok teşekkür ederiz. Vallahi biraz daha dursam bacaklarımı kesecektim. Harbiden ben de öyle Tarık ya. Oğlum ateşi çok açmışlar var ya. Oğlum bir 5 dakika daha bu dursak şu anda kelle paça olmuştuk. <laughs> Aynen öyle. Hadi gel Tarık ışınlanalım. Ana dur oğlum, dinozor bir şey diyor. Ne diyor? Gelin üstüme binin mi? <laughs> Vay be, bizim dilimizi konuşabiliyor musun sen? Ne diyor ne diyor? Evet biraz konuşuyorum ben diyor. İyi binelim bari, gezdirir bizi en azından. Harbiden hadi binelim arkadaşlar.
Allah ne kadar eğlenceli kardeşim, dinozorun üstündeyiz şu anda. Evet Tarık ya, bu devirlerde insanlar işte araba yerine dinozor kullanıyor demek ki. Aynen öyle. Aslında yaşanır Tarık burada, biliyor musun kardeşim? Bence çok yaşanabilir bir yer. Hayır oğlum, ne yaşanması? Televizyon yok, hamburger yok, ne yapacağız burada? Doğru Tarık, doğru söylüyorsun, sen burada yaşayamazsın. Oğlum o ne öyle? Bir şey geliyor. Olamaz Tarık. Aa, meteor geliyor. Oğlum bir şey diyeceğim. Daha önce dinozorların nesli meteordan tükenmişti değil mi? Evet Tarık, bizim de neslimiz tükenecek. Çabuk ışınlanalım. Aa, çabuk ışınlan, çabuk. Dinozor kardeşim, seni çok özleyeceğiz. Nesli tükenecek. Hadi görüşürüz, biz gidiyoruz. Evet, çabuk çabuk ışınlan çabuk. Allah geldi meteor Tarık, yemin ediyorum geliyor. Aa! Yaklaştı kardeşim, hadi hızlı ol. Ucuz kurtulduk kardeşim ya. Of ya, dinozora yazık oldu. Evet yazık oldu ama telefon çalışmasa şu an neslimiz tükenmişti. Aynen öyle Tarık, neslimiz tükenmişti kardeşim. Başka özellik var mı telefonda? Dur bakayım, kurcalıyorum. Olması lazım Tarık ya. Bu telefon çok özellikli bir telefon. Oğlum ne oluyor? Beni klonladın. Abi dur bir saniye. Klon özelliği mi var şimdi bu telefonda? İstediğim herkesi klonlayabiliyor muyum? <laughs> Alıyayda. Arkadaşlar hangisi gerçek Tarık? Tarık hanginiz? Kanka benim gerçek Tarık. Hayır benim gerçek Tarık. Allah Allah, gerçek Tarık'ı kaybettim arkadaşlar. Şöyle ip gibi dizilin bakalım ya. <laughs> Keşke kullanmasaydım şu özelliği ya. Evet, önümüzde şimdi bir sürü Tarık var. Ben nereden bulacağım gerçek Tarık'ı? Oğlum benim merak etme. Hayır hayır kanka, benim gerçek Tarık. Ya of, kafam karıştı. Bu yüzden sorular soracağım arkadaşlar. Evet şimdi soruyorum. Tarık'ın en sevdiği teknolojik alet hangisi? Sırayla başlayalım. Tarık'ın en sevdiği teknolojik alet. Bilgisayar. Bilgisayar dedin, yanlış bildin kardeşim. Tarık'ın en sevdiği teknolojik alet bilgisayar değil. Sen söyle bakalım. Telefon. Telefon da değil, yanlış bildin. Hayır, Tarık'ın en sevdiği teknolojik alet telefon değil. Buzdolabı. Abi saçmalamayın, ne buzdolabı ya? Bilemiyorsunuz hiçbiriniz çünkü klonlarsınız abi. Siz sahte Tarık'sınız. Evet sen söyle bakalım. Araba. Aynen araba kardeşim. Tarık'ın da arabası bile yok. <laughs> Tamamdır, 4 tane söyledik arkadaşlar. Evet sen söyle bakalım. Bu benim gerçek Tarık, televizyon. Evet televizyon doğru cevap abi. Şimdi bir soru daha soracağım abi hepinizden. Birinizi bulacağım abi. Kesin biriniz gerçek Tarık, onu bulacağım. Tarık'ın en sevdiği yemek. Hadi bakalım söyleyin sıra sıra. Şuradan başlayalım. Meyve tabağı. Aynen meyve tabağı, aynen kardeşim, azıcık daha salla. Tabii ki de çorba. Hayır yanlış cevap. Zırt, yanlış cevap abicim. Çorba da değil, yanlış bildiniz. Hamburger.
Hamburger. Evet, hamburger doğru cevap abi. Tarık'ın en sevdiği yemekler arasında. Sen söyle bakalım. Pizza. Tamam abi, siz doğru cevaplar veriyorsunuz. Siz beşiniz doğru cevaplar veriyorsunuz abi. Size daha başka sorular soracağım. Oğlum benim gerçek Tarık ya, uğraşma. Yo, güvenmiyorum sana, güvenmiyorum abicim. Evet, şimdi soruyorum size. Tarık'ın gerçek lakabı nedir abi? Tarık'ın gerçek adı. Evet, sen söyle bakalım. Tarık'ın gerçek lakabı, gerçek adı Tarık. Bzzz, yanlış cevap, öyle bir şey yok. Allah arkadaşlar bu ne ya? Bana saldırdı. <laughs> Evet, Tarık'ın gerçek adı. Tarık'ın gerçek adı makine mühendisi. Makine mühendisi var, yanlış cevap tabii ki de. <laughs> Hadi abi, bu çok kolay bir soru ya. Sen cevapla bakalım kardeşim, sen cevapla. Yani Tarık'ın adı Tarık'tır yani. Başka bir lakabı yok. Tarık'ın lakabı var kardeşim. Sen de yanlış bildin. Şimdi sıra sende. Senin bu arada gerçek Tarık olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi aklıma yattın. Oğlum benim lakabım boş işler müdürü. Oh be, yaşa be Tarık. Tamam, buldum seni sonunda. Sen de gerçek değilsin. Evet arkadaşlar, gerçek buymuş. Oğlum ya, yanlışlıkla klonladım seni. <laughs> Beni bulamayacaksın diye çok korktum. Tarık, ben seni bulurum kardeşim. Doğru soruları sorarak buldum seni kardeşim ve klonlarından ayırdım. Gel oğlum, ben de bu klon özelliğini daha iyi kullanabiliriz. Daha nasıl kullanacağız ki Tarık? Gel beni takip et. Bende bir elmas blok var. Onu klonlayacağız. Oo, elmas blok klonlamak mı? Abi çok akıllıca. Evet aynen öyle. Benim adım Tarık. Soyadım da Tarık. Ben çok akıllıyım. Dışarıda bekle, hemen geliyorum. Abi elmas blokları kullanırsak zengin oluruz. Al bakalım, kopyala şimdi bunu. Kopyalıyorum arkadaşlar. Şöyle kopyalayalım Ferit ailesi. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Abi elmas bloklara bakın. <laughs> Çalıştı kardeşim bak. Harbiden de çalıştı arkadaşlar. Oğlum biz böyle zengin oluruz. Aynen öyle. Kendimize Ferrari alırız. Tarık ne Ferrari'si Allah aşkına ya. Ne Ferrari'si oğlum. Gideriz kendimize özel jet alırız. Özel jeti de pilot tutarız. Pilot özel jeti kullanır. Aa, daha mantıklı.
<laughs> Verin bakalım onu.
Ana, hırsızlar geldi.
Ver bakalım onu bize.
He, elmas blokları mı istiyorsunuz? Alın abi elmas blokları, problem değil yani. Alabilirsiniz, sıkıntı değil.
Biz elmas blokları istemiyoruz. Telefonu ver bize.
Hı? Ne telefonu abi? Bu külüstür telefon Allah aşkına, şuna bak ya, kapaklı telefon bu, 1998 yılından kalma, ne yapacaksınız siz bunu?
Biz o telefonun ne yapabildiğini biliyoruz. Ver dedik sana.
Hı?
Vermezsen işini bitiririm.
Aa, tamam tamam veriyorum, tamam be.
Ver bakalım bize onu.
Alın abi, tamam be abi. Tamam, lütfen bize bir şey yapmayın.
<laughs>
Olamaz Tarık. Telefonu çaldılar, ne yapacağız? Polis arayalım. Tarık nasıl polis arayacağız? Telefonu çaldılar ama. Aa, doğru. Telefon çaldılarsa polisi arayamayız. O zaman hemen gel polise gidelim, beni takip et. Tamam hadi gidelim.
Tarık, hırsızlara bak. Oğlum ne olmuş bunlara?
Aa, olamaz, ne oluyor?
Aa, kurtarın bizi.
<laughs>
Aa, bu nasıl bir telefon? Bu nasıl bir telefon?
Vay be Tarık, telefondaki özelliği görüyor musun? Hırsızları hapse attı, gördün mü? Evet oğlum, demek ki yabancı biri aldığı zaman böyle etrafını kapatıyor. Vay be, ne kadar güzel bir telefonmuş oğlum bu.
Aa, çıkartın bizi. Pişmanız abi. Pişmanız.
Yok yok, öyle bir şey yok, çıkartmıyorum sizi. Yok öyle pişmanlık. Şimdi hemen polisi arıyorum.
Ne oldu, bir ihbar mı var?
Sormayın polis abiler, bunlar hırsızlar. Telefonu çaldılar, onları yakaladık. Bunları hapse atın.
Aa, yalan söylüyor.
Aa, bu yıllardır yakalamaya çalıştığımız hırsızlardan iki tanesi.
Evet, sonunda bulduk sizi.
Ana, memur beyler de yakalamaya çalışıyormuş. İyi oldu bari sizin için de.
Evet iyi oldu. Bunlar 4 kere banka soydu, 2 kere hırsızlık yaptı.
İyi memur bey, siz götürün bunları, biz de gidiyoruz o zaman.
İhbarınız için teşekkürler. Size elmas vereceğim.
Oo, teşekkür ederim memur bey. Yani bu çok çok ince düşüncelisiniz. Vallahi şimdi ben bu elmasla kendime ev alacağım bir tane.
İhbarınız bize çok yardımcı oldu. Sağ olun.
Hadi neyse Tarık, gidelim kardeşim. Hadi gidelim. Kanka şimdi bu elmas bloklarını kopyalayacağız ve daha da zengin olacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, biraz daha kopyalayalım, biraz daha kopyalayalım.
A few moments later.
<laughs> İşte bu arkadaşlar, baksanıza zengin oldum ve evimi böyle yaptım. Oğlum Mercedes aldım ben kendime. Efsane bir araba. Tarık, o kadar param var, gittin gerçekten Mercedes mi aldın kardeşim kendine? <laughs> Ne yapayım, hayalim kardeşim. Ben de arkadaşlar kendime şöyle bir Lamborghini aldım abi. Şu Lamborghini'ye bakın abi, efsane bir araba. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim abi. Bugün çok özel bir telefonu inceledik abi. Bu telefon bayağı güzel bir telefonmuş. Sağda solda iki tane video var arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum abi. Sağ solda giden çıkan videoya tıklayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın abi. Hoşçakalın ve bay bay. Tıklayın sağda solda giden çıkan videoya. Görüşürüz.